Merhabalar sevgili Aslan Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için su falı bakacağım arkadaşlar. Evet, bu su falını bekleyen sevgili abonelerim sizler için gelecek ve tabii ki beni ilk defa da izliyor olabilirsiniz. Siz de hoş geldiniz. Hepiniz için alıyorum niyetim arkadaşlar. Nisan ayını yorumlayacağım. Bu arada biraz beklettim. Aslan Burcu dostlarımı biliyorum, farkındayım arkadaşlar ama çok rahatsızdım. O yüzden bakımlarıma ara vermek durumunda kaldım. Fakat birazcık daha iyi hissediyorum ama bir tık böyle sesim yine çok iyi değil gibi. O yüzden kusura bakmayın artık. Şöyle sizin için güzel bir açılım yapacağım bugün sevgili aslanlar. Evet, şöyle başlayalım. Dilekler tutulsun. Güzel dileklerinize odaklanın arkadaşlar. Ve Aslan Burcu dostlarım için yorumlamaya başlıyorum. Şimdi yakın zamanda oluşan hayal kırıklıkları, yakın zamanda yaşanan bir sıkıntı görünüyor. Aynı şeyler tekrar olur mu, tekrarlanır mı korkusu var içinizde. Şimdi gördüğüm kadarıyla bir aldatılma, bir aldanma, bir kandırılma durumu arkadaşlar, buna benzer bir şey yaşamış olabilirsiniz. Ve bundan dolayı hem üzüntünüzü gördüm, hem böyle canınız sıkılıyor, üzülüyorsunuz. Bunun bir atlatılma süreci var, bir travmatik boyutu var tabii ki. Bir de karşı tarafın hala size karşı işte bir şekilde güven isteme durumu var. Yani ben böyle bir hata yaptım ama bana hala güven olur mu? Hala işte aynı güveni devam ettir olur mu? Yani böyle bir hal var. Ve siz de açıkçası çok aşırı derecede bir kararsızlık içindesiniz. Kendinizi birazcık böyle baskı altında hissediyor olabilirsiniz. Karşı tarafın sizi manipüle ettiğini düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü hatalı olduğu halde arkadaşlar çok duygusal davranan birisi var sizin karşınızda. Yani şunu demek istiyorum. Hem hata yaptı hem böyle sanki kendisi mağdurmuş gibi bir hava veriyor size. Yani burada açıkçası sizi zorladığını görüyorum bu durumun. Şimdi ne yapmak gerekiyor? Bir kere Nisan ayında çok önemli kararlar almamaya çalışın. Özellikle de işte özel hayatınızda ya da başka bir konuda da olabilir. Kandırıldığınızı, aldatıldığınızı, aldandığınızı düşünüyorsanız. Ne olursa olsun karar almak için birazcık zaman gerekiyor.
Ve bu zaman sürecinde Nisan ayı boyunca bol bol düşünmeye vaktiniz olacak. Aslında daha çok bu konuyla ilgili analizler yaptığınız bir ay olacak sizin için. Bir taraftan da arkadaşlar böyle bir toparlanma ayı da aynı zamanda. İşte bir şeylerin toparlanması için yeni fırsatlar, yeni süreçler artık sizin hayatınızda olacak ve çok da iyi değerlendireceksiniz. En önemlisi maddi konularla ilgili böyle bolluklu, bereketli, kazançlı, çok güzel bir döneme gireceksiniz arkadaşlar. Ki uzun zamandır buna çok ihtiyacınız olduğunu görüyorum. Maddi anlamda bol bol kazançlar sağlayacaksınız. Yakındır toparlanma zamanı. Şimdi yalnız aile içinizde beklediğiniz, aile içiniz veya yakın çevre arkadaşlıklarınızda, dostluklarınızda beklediğiniz samimiyet, beklediğiniz işte o hani yanımda duygusu, yanımda hissiyatı alamıyorsunuz. Yani gerçekten yanınızda olmasını istediğiniz insanları yanınızda göremiyorsunuz. Bunun bir kırgınlığını, bunun bir ağırlığını yaşıyorsunuz arkadaşlar. Haklı olarak bu ağırlık üzerinde de birazcık bunalmışsınız açıkçası. Ama bir farkındalıkta yaşıyorsunuz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bazılarınız için, bazı aslan burcu dostlarım için biraz yalnız kalmak istediğiniz bir döneme giriyorsunuz diyebilirim. Ve bu yalnızlık dönemi, bu yalnızlık sürecinde güçlü bir toparlanma yapacağınızı da görüyorum. Kendinize de güveniyorsunuz zaten. Bir S harfi, bir A harfi, isminde soy isminde olan bir kişi ile bir kutlama ya da böyle bir kişiden gelecek bir haber, sonrasında bir kutlama, sevinçli olaylar ama böyle özellikle kişiden alınacak haber, bir bağlantı var. Yani S, A harfli biriyle bir bağlantı var. Bu gelen haber de güzel. Arkadaşlar burada bir kutlama da olabilir. Bu kutlama da gayet güzel. İş başarıları, hayat başarıları, eğitim başarıları, bunlarla ilgili süreçler sizin için bir yükseliş gösteriyor. Biraz böyle arkadaşlar karar alırken, özellikle iş hayatınızla ilgili karar alırken çok duygusal davranmamaya çalışın, olur mu? Sanki biraz duygusal davranabilirsiniz gibi gördüm. Biraz daha böyle hani mantık çerçevesine bakmak. Aslında aslan burçları her zaman mantık çerçevesinde hareket eder. Yani çok da duygusal davranmazlar ama birisi zorluyor sanki o duygusal alanda, bir zorluyor sanki. Orada daha böyle kararlı, emin ilerlemeniz lazım. Yalnız yürümekse yalnız yürümek arkadaşlar. Hani çok da böyle İlla da birileri olsun noktasında düşünmeyeceğinizi görüyorum. Şimdi çok iyi bir arkadaşlığınız, dostluğunuz sorgulanıyor olabilir. Yani şöyle ki arkadaşlar, arkadaşınız, dostunuz, bildiğiniz bir kişiden yana birazcık böyle bir zarar alabilirsiniz, almış olabilirsiniz daha doğrusu. Onu sorgulayabilirsiniz. Acaba benden mi oldu? Acaba ben mi ona çok fazla iyilik yaptım? Belki de bunu sorgulayacaksınız. Ve sevgili dostlarım, gerçek yüzler açığa çıkar diyor. Gerçek kişiler maskelerini düşürür, gerçek yüzler görünür. Arkadaşlıklar, dostluklar tekrar bir gözden geçirilebilir diyor sevgili dostlar. Mahkemeli konularınız, resmi kağıtlı, resmi evraklı konularınız, resmi kağıtlar, resmi evraklarla ilgili durumlarınız çok güzel sonuçlanacak. Mahkeme konularınız güzel sonuçlanabilir. Hayırlı güzel sonuçlar gelebilir arkadaşlar. Ve gördüğüm kadarıyla burada gelen sonuçlardan sonra sizin hayatınızda yeni başlangıçlarınız da var. Ve bu yeni başlangıçlar sizin için son derece hayırlı ve güzel görünüyor. Toplu paralar, toplu alacağınız paralar varsa bunların elinize geçeceğini, özellikle bir M harfli bir kişiden gelecek bir paranız varsa bu paranın geleceğini Nisan ayında gösteriyor. Bir de arkadaşlar özellikle ya bir iş açılışı kutluyorsunuz ya da böyle işle ilgili bir başarıyı kutlayacaksınız. Ama böyle bir 5-6 kişi en az varsınız gibi gördüm. Böyle bir şeye sevineceksiniz. Burada işle ilgili bir konu olduğunu da söyleyebilirim. Evet, falımı sonlandırıyorum. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olup bana destek olabilirsiniz. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.